Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin Poyraz ve Haziran'ından yepyeni çok güzel kareler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dizinin e, yarın akşam Star T V ekranlarında yirminci bölümü yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.